Vatan, millet, ülke sevgisi, tabiat sevgisi, insan sevgisi ve bunun gibi pek çok konuda şiirler yazıp söyleyen İmami, aşıklık geleneğindeki atışma konusunda çevrede ve yörede aranılan ozanlardan biri.
Aklını kaybetti devri zamane, vay vay vay. Ölçü deli, mizan deli, çap deli, oy oy oy. İki bardak içen olur divana, vay vay vay. Şarap deli, sarhoş deli, küp deli, oy oy. Küp deli deli vay vay, küp deli oy. Halkın öz kültürü yazıda kaldı, vay vay vay. Bakan yok, proje mazide kaldı, vay vay vay. Doktorlar arttıkça hasta çoğaldı, vay vay vay. İğne deli, ilaç deli, hap deli, oy oy. Hap deli deli, vay vay, hap deli, vay. Dört avrat kırk çocuk çıkmışlar dama, vay vay vay. Delik yırtık büyük tutmuyor yama, vay vay vay. Gelir bir gider beş uydu imama, vay vay vay. Para deli, cüzdan deli, cep deli, oy oy. Cep deli deli, vay vay, cep deli, vay. Para deli, cüzdan deli, cep deli, oy oy. Cep deli deli, vay vay, cep deli, oy. Tanju kol atardı hülyalar için, vay vay vay. Rıdvan can verirdi milyarlar için, vay vay vay. Çılgın seyircinin feryadın için, vay vay vay. Saha deli, hakem deli, top deli, oy oy. Top deli deli, vay vay, top deli, vay.
Nacizane benim eserlerimin ağırlığı tasavvuf içeriklidir. Bununla birlikte güzelleme dediğimiz efendim Karacaoğlan, vari olan eserlerim vardır. Koçaklama, Köroğlu ve Dadaloğlu tarzında da eserlerimiz vardır. Ama tabii benim ağırlıklı olan yönümün başlıcalarından bir tanesi atışmadır. Karşılıklı atışmadır. İşte o Reyhanilerle, Feymanilerle, Çobanoğullarla mesela Reyhani Usta diyor ki, bilmem gelmiş mi sen baba imami, yağar buram buram kar Erzurum'da, hiç duydun mu Sümmani Emrah'ı, atışma meydanı zor Erzurum'da diyor. Ben de diyorum, Türk, Türkçemizin silinmeyen simgesi Karacaoğlan'ı gör Adana'da, kulağımdan çıkmaz dedemin sesi Avşar Dadaloğlu var Adana'da. O diyor Erzurum dağları çile mi çile, şu palan dökenler bir gelse dile, güz gelen de kuşlar göçer sahile, karga çavuş serçe er Erzurum'da. Ben diyorum yüce Torosların avcısı beter, sinesinde ahu ceylanlar yatar, kekli turacı çok nazlı öter, bülbülün çektiği zar Adana'da.
Pek çok eseri bugün Türk Halk Müziği repertuarında yer alan İmami, aşıklığın özellikle atışma dalında usta bir aşık. Atışmanın her türünde kendini geliştiren İmami, atışma mantığını karşılıklı olarak iki aşığın birbirinin yaşanmışlık, bilgi ve görgüsünün tartılması olarak tanımlıyor.
Atışmada karşılıklı atışan aşıklar birbirlerini tartarlar genelde. Herkes efendim okkasını, terazisini, kilosunu ortaya koyar. Mesela aşığın birisi bana demiş ki, bir sualim vardır Aşık İmami, kutsal kitabımın başını söyle. İnan ki sözlerim gayet samimi, doluya dokunma, boşunu söyle demiş. Ben ona demişim, sualine cevap istersen benden besmele Kur'an'ın başı değil mi? Manasız, mantıks, mantıksız söz olmaz senden, cahillerde sözün boşu değil mi demişim. Beni ölçmüş, beni tartmış. Hatta bir yerinde o kadar ileriye gitmiş ki, Dünyaya en önce gelenler cindi. Nuh'un gemisine kaç kişi bindi? Dünyada en fazla yaşayan kimdi? Gel bunun adını yaşını söyle demiş. Ben demişim Nuh'un gemisinde yetmiş üç kişi, bazısı erkekti bazısı dişi. Avecin boynuna takıldı taşı üç bin altı yüz yıl yaşı değil mi? Avec isimli bir insanı soruyor. üç bin altı yüz yıl yaşayan bir adamı soruyor. Öyle ileriye giderek diyor ki, hacim insanların meyvesi ilim, kalbin arzusunu konuşur dilim, alemlere rahmet gelmiş Resulüm ol Nebi Zişan'ın işini söyle. Ben diyorum, İmami der yaradandır mabudum, ümmet deyi ağlayışın okudum. Muhammed Mustafa makam Mahmud'un şefaat eylemek işi değil mi? Bu kadar zor atışmalar da var. İlmi atışmalar da var. Ama taşlama mukabilinden olan e, atışmalar da var. Onlar da güzeldir. Onlar da güzeldir. Aşık deyince akla atışma, atışma deyince de akla aşık gelir. Söyle türküsünü de söyle oğlum. Gel otur, Aydos ne yaparsa yapsın siz başka bir şey yapmayın.
Aşıklık sevdasını, türkülere olan bağlılığını yaşam tarzına da yansıtan İmami'nin aile fertleri de en az onun kadar bağlılar türkülere. Yedisinden yetmişine aşıklığın içinde yer alıyor İmami ailesi.
Ben iki evlilik geçirdim. Birinci eşimden mukadderat ayrıldık. Ondan dört tane çocuğum var. Ee, onların dördü de e, şiir yazmaya meyyal, edebiyatı çok severler. Hatta büyük oğlum daha on dört yaşındayken e, kasetleri çıkmıştı onun. Sahne hakimiyeti vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açmış olduğu Konya Aşıklar Bayramı'ndaki Cumhuriyet'in, meclisin kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümünde oğlumla birlikte katılmıştım. Ve orada Alevi de benim, Sünni de benim eserimizle birincilik ödülü aldık. İkinci evliliğimi yaptım. Ondan Aydost isimli şu anda bir buçuk yaşında bir oğlumuz var. Dokuz aylıkken sazla tanıştı. Kendine münhasır ait bir, ait bir tane sazı vardı, bir curası. Gece gündüz onunla yatar, onunla kalkar. Aydost, Dadaloğlu'nun türkülerinin bir ünlemidir. Dadaloğlu türkülerine Aydost diye başlamıştır. Ben de o kelimeyi, o cümleyi çok sevdiğim için oğlumun ismini Aydost kurdum.
Tabii ki aşıkları anlamak çok zor, çok zor. Mevlana Celaleddin Rumi hocası Şems-i Tebrizi'ye soruyor, diyor ki, hocam evliyalara, aşıklara da cehennem var mıdır diyor. Hocası Şems-i Tebrizi diyor ki, vardır yavrum diyor. Hocam olur mu? Onlar evliyadır, aşıktır, cehennem olur mu onlara deyince Mevlana'nın hocası Şems diyor ki, yavrum, bilgili, görgülü, duygulu kişilerin bilgisiz, görgüsüz, duygusuz kişilerin arasında yaşaması kadar daha şiddetli bir nar-ı cahim olur mu diyor. Onlar cehennemi dünyada yaşıyor diyor.
Bir Beyoğlu, Beyoğlu karşı durulmaz. Yol ver şahım, yol ver den amanın, amanın amanın. Eyleme beni, eyleme beni.
Efendim Dede Korkut diyor ki, ata yağı eşkin olur, ozan dili keskin olur diyor. Tabi içerisinde yaşamış olduğu halkın üzerinde halk ozanlarının tesiri, onların sözlerinin e, münasebeti çok e, eskindir. O zaman hayatın damarlarından bir tanesi kopmuş demektir. Mustafa Kemal Atatürk'ün buyurduğu gibi. Ee, olmaz yani. Aşıksız, ozansız bir millet yaşayamaz. Hele hele Türk milleti hiç yaşayamaz. Türkiye Cumhuriyeti yaşayamaz, evet.
Adana'ya vardım mıdır? Var kuzumun koçları. Acep bana uyu gösterir mi?
Ay güneş gökyüzünde durdukça, kutup yıldızı gökyüzünde durdukça, Ahmet Yesevilerin, Dede Korkutların, Mevlana Celaleddin Rumilerin, Hacı Bektaşi Velilerin, Yunusların, Karacaoğlanların, Dadaloğullarının ve tüm aşıkların himmeti, şefaati efendim ülkemizin üzerine olsun. Mevla yurdumuza birlik, dirlik, güzellik versin.
Kulağımızı ezan sesinden ve ülkemizi bayrak gölgesinden mahrum etmesin inşallah.
Küçücükten asker ettim, uzun koşunda yatar. Küçücükten uyu asker ettim, uzun koşunda.
Aşıkların yaşamlarına konuk olmaya devam edeceğiz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Aşksız, sevgisiz, en önemlisi umutsuz kalmayın.
Tarlalardan ot toplarım, yalın ayak başım kabak. Mevlam bana uyu sabır versin, uzun gece olmaz sabah. Mevlam bana uyu sabır versin, uzun gece olmaz sabah.